Ee, ben kimim diye soracaksınız. İlk önce hemen onu söyleyeyim de sonra videonun ne olduğunu söyleriz size. Ben Berkay'ın çok yakın bir arkadaşıyım. Berkay'la çok görüşüyoruz. Ee, bizim köye de geliyor Berkay. Biz şu an köydeyiz. Okullar açılınca e, çarşıdaki eve geleceğiz. İşte ikimizin köyü, benim köyüm değil. İkimizin de köyü. Berkay gelince birlikte oyun oynuyoruz. Bazen Berkay gelmeyecek oluyor ama ben çağırıyorum, öyle geliyor. Bugün sizlerle efootbal oynayacağız. Zaten oyuna girdiğimizden anlay- anlarsınız.
Kimi fulli? Kimi fulli?
Kimseyi full
Arkadaşlar bu benim yakın bir arkadaşım. Kimi fulleyim? De Bruyne mi?
Kimseyi fullleme zaten.
Mbappe mi?
Teknik direktörüm iyi değil. Ha bu arada benim kadrom iyi de öbür hesabımda. Sonra o, o az dinle, az susar mısın?
Arkadaşlar bunun kadrosu eski eski kadrosu şu arkadaşlar.
Az ben anlatacağım.
Tamam. Bir dakika, eski kadrosunu göstereyim size arkadaşlar. Eski kadrosu bu.
Yani bu değildi ama ben en son bu kadroda kalmışım. Daha iyi oyuncular vardı. Türklerden oluşturuyordum kadroyu.
Um,
Ee, ondan önce de bir tane eski öbür tabletimde de efootbal vardı. Ben ona çok oynamadığım için artık böyle sildim. Ronaldinho falan vardı. Çünkü tabletin yeri doluyordu.
Roberto Carlos var mıydı?
Depolama ne?
Roberto Carlos.
Yoktu. Depolama alanı bayağı dolu olmuştu. Ben de o yüzden silmek zorunda kaldım.
Teknik direktör alayım mı?
Teknik direktör alamazsın ki param. Yok yok alma. Şey yapacağız. Dur lan. Öbür teknik direktör nerede?
Sesler.
Zeisler. Dur. Filtre. Az benim tabletimden şu an e, az bir şey yapıyoruz.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
Kulüp takımları.
Görmüyorum. Az duraklatıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. E, Zeisler oyundan kaldırılmış. Maalesef.
Okan buraya alayım mı?
Yok ya, Okan Buruk benim tarzımda oynamıyor ki. Bir de düşük. Normalde severim ama oyunda oyunda düşük.
Daha sen Galatasaraylısın. Futbolcu alalım o zaman. yüz seksen dokuz.
Ben Osimhen'i almak istiyorum.
Tabii Osimhen Galatasaray'a geldi. Ben de Galatasaraylıyım.
Osimhen Galatasaray'a geldiğiyle alakalı konuşacak olursak ben şok oldum. Çünkü yüz milyon euroluk bir adam nasıl gelmiş olabilir? on bir milyon euroya kiralık geldi ama on bir milyon diye biliyorum ben.
on milyon. on milyon. Arkadaşlar şimdi kadrosu da bu ara
Ama Kerem
yakın arkadaşımın. İsmi, ismini vermek istemiyorum.
Kerem abi satmasalardı keşke.
Evet. Kerem.
Ben Kerem abiyi seviyordum ama maalesef Benfica'ya gitti. Osimhen için Kerem abiyi satmaya gerek yoktu bence. Başka oyuncu satabilirdik. Kerem Aktürkoğlu
Kerem Aktürkoğlu gitmek istedi bu arada.
gitmek istedi de. Yani bizle birlikte beş yıl, beşinci yıldızı alıp böyle gitseydi keşke. Olsun, sağlık olsun.
Arkadaşlar şu şu çok iyi kadrosu var bunun. Rekor olabilir mi? Efootball'un bilmiyorum.
En eskisi mi?
Rekor olabilir mi bilmiyorum.
Kim?
Bir birisi. iki yüzdü burası. Başka bir başka kadrosu var.
üç bin iki yüzmüş.
Başka kadrosu.
Uf, kadroya bak.
Başka kadro. üç bin iki yüz bir ne? Bir mi neydi? Arkadaşlar hemen odayı kurup geliyor.
Benim en eski kadrom var mı burada?
Yok. Hemen kadroya geçip anam o, maç odasını kurup geliyoruz. Başla. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi kurduk. Özgün yaptık, arkadaşımın kadrosu kötü olduğu için oynayamam dedi. Hadi hazır ol. Kim hangi?
Sen bana böyle mi dedin kardeşim?
Öyle mi dedin?
Sen bana böyle dedin.
Hangi, hangi kadroyu seçeceksin?
Sana sorma.
Tamam sorma.
Ay sana evet.
Aynı olmasın bu arada. Milli takım seçmek yok.
En son ikimiz ikimiz kadro değiştirmek yok. Aynıysa birisi değişecek, tamam mı?
Tamam.
Sana bir söyleyeceğim. Sen şeyi alsana.
Evet. Evet.
Gal.
Türkiye. Bu arada milli takım seçmek yok benim.
Ya ama.
Yok, milli takım seçmek yok arkadaşlar.
Niye?
Seçerse direktmen eğleniyor.
Eğleniyor.
Eğleniyor bu. Hangi takımı seçeceksin?
Sana söylemiyorum. Benim kadro hazır.
Kimi seçtin?
Napoli.
Lan ben de.
Yemin et.
Yemin ederim.
<laughs> Bu nasıl bir şans? Tamam, sen de Barça'yı al.
Ne biçim?
Arkadaşlar Napoli ile Osimhen'le Osimhen yeni transfer diye aldım Napoli'yi.
Ben de o yüzden almıştım.
Oğlum bizim beynimiz aynı mı çalışıyor?
Hiçbir bilgim yok.
Osimhen'i kadro dışı bırakmaları hataydı. Bence.
Bıraktılar mı kadro dışı?
Evet. Bırakmışlardı da şu an kadroda yedeklerde duruyor. Bir öncekinde kadro dışı gözüküyordu. Oynadığında Napoli'nin normal deneme maçı.
İlkay Gündoğan gitti. Üf.
İlkay Gündoğan zaten Türkiye'yi seçmedi ki Almanya'yı seçti. O yüzden yani çok mutlu değilim.
Bunun kadrosu da bu Kvaratskhelia nereye koymuş ta. Bu arada Meret çok güzel oynuyor. Arkadaşlar şunu şöyle yapayım.
Şimdi bak kadroya bir de. beş iki üç.
Bunu tut. Herkes. Bunu da değil de.
Hadi be.
Bir dakika. Şunu. Onu da. Hı. Bakayım. Hazır mısın?
Hı hı. Hadi bas. Kalk canda. Bir de benim stüdyoma gel canda. Baba baba baba. Allah Allah. <laughs> Kafasına vuracağım bam bam bam.
Arkadaş Arkadaşlar çok iyi maç olacağını düşünüyorum.
Bence Berkay'ınki kasmaktan oynamayacak. <laughs> Marşa bakın.
Oo.
Benim benim tabletimden duydunuz.
Oo. Çünkü benim sesim açılırsa az kısar mısın? Benim sesim duyulmuyor. Lamine Yamal ah be.
Dur az. Az ses ayarlayayım.
Ya ne yap?
Allah adaleti sağla.
Ben bir şey mi de yaptım?
Evet. Ben size ayarlıyorum.
Ne yaptım? Ben nereden bileyim ses ayarladığını?
Dedim ya. Belki duyanlar olmuştur.
Ben duymadım arkadaşlar.
Artık Osimhen'e geçsin mi top ya? Osimhen'e top gelmiyor ya. Nasıl bir defansımız var? Nasıl bir orta saha hattı ya?
Neden acaba?
Artık Osimhen'e geçebilir mi?
Arkadaşlar siz görüyorsunuz biliyorsunuz ne yaptığımı.
Oo, Osimhen! Osimhen! Osimhen!
Osimhen.
Comfortable. Tries a shot!
O neydi?
Annem geldi.
Here.
Annem biliyor ya.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Arkadaşlar iki dakika. Cuma. Hoş geldin.
And he's forced to go back.
Hadi be. Muhammed abi biraz sessiz konuş.
Mani.
Kim?
Arkada annem.
Quarter of an hour played.
Tamam. Şimdi Lobotka, Osimhen.
Barcelona so far providing no real threat at all for the goalkeeper.
Hadi Kunde. Çok güzel bir maç.
Osimhen.
Osimhen. Yok anne.
That has left him in a heap.
Vallahi sıcak değil.
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that, and support arrives a little sooner, and just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
Kunde. Kunde yok. İnternet çekmiyor. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Arda'dan daha iyi olamaz.
Oy ah be. Ben de katılıyorum.
It's a little off target.
Arda kaç dakikada gol attı?
It's Lewandowski.
Yaşı küçük diyenler varsa e, o zaman karşılaştırmayın Lamine Yamal'ı.
Somewhat off target. Rafinha!
Değil mi?
Evet. Beş küçükler araya giremez.
Oh, that was a brilliant save. Rafinha is offering a right
Aa.
Lan ya.
there.
Offside. Evet.
Lobotka.
De Jong sen yetişene yetişti ya.
Pedri.
Hı.
No, that was never going to make it.
Lafım ağzımda kaldı resmen.
Evet.
Anguissa. Good spot, he's seen the run.
Baldi. Bal yiyelim.
He won't be happy with that one.
Bal de bal yiyelim. Bal dersen bal yeriz, tamam mı?
Pedri. Well, it's a move of great promise, but will it really
Arkadaşlar nasıl oynuyorum?
Çok kötü.
prove productive?
<laughs> Hop Osimhen.
In the end, they found themselves ten men, nowhere to go.
Osimhen. Formda ben.
They defended very well against those tricky feet.
Berkay sen ayarları ayarladın mı?
Yo.
Formlara düşüyor o zaman bazılarının.
Ana.
Goal here would be the ultimate pick-me-up just before the break.
Osimhen'inki bence ee, yamuk yukarı
Yukarıda bence.
No, he's not getting past him there.
ya da ya, ya da yan ya da aşağı yamuk ya da aşağı.
Yamal.
Yukarıda bence.
<laughs> Bence Osimhen'in.
That's a throw.
Çünkü öyle oynamıyor.
Ben neden öyle oynamadığını.
O fake'i nasıl attın sen?
Ben öyle oynamadığını biliyorum. Neden öyle oynamadığını.
Oh, he'd be annoyed with himself for not getting there.
Aa hoca benden mi çıktı?
Lobotka.
Şimdi bir sessizlik var. Ah be.
The pass is intercepted.
De Jong vurur mu? Vurdu.
Uf.
Ay.
Güzel, kötü mü gitti?
Yes, but not right there.
Kaleye vursa gol olabilirdi de az daha yüksek gitmesi lazımdı.
De Jong really looked as though he had chosen correctly then
Daha ne yükseği.
Pedri abartma ya.
quickly realised he hadn't.
Kendi kendini yere attın. Sen bu çocuklara şike yapılmadı mı?
Biraz yemiş olabilirim.
No, that's intercepted. That'll be the last act of the first half.
Pedri abi de gülüyor ya.
Well, perhaps not full of thrills and spills, but a game of a very high level, certainly defensively, as both teams walk off unscathed.
Arkadaşlar bu maçı yenelim istiyorum.
A tight affair, nil nil at the break.
Allah'ın izniyle bu maç benim. Berkay bana karşı oynarken çok güzel oynuyor ya.
Barcelona head to the dressing room, not yet having broken through.
Ama başkalarına oynarken güzel oynuyor. Ben izledim.
Tight, cagey game.
Geçen videosunu.
Neither team any further forward than they were when they started out.
Azıcık.
Şimdi Osimhen bıraktı. Kvara, Kvara oynadı öyle.
The action is back underway.
Oraya
Lamine.
Tight old game so
geçmedi şimdi.
Lamine.
far.
Kvara'ya. Lamine Yamal.
That change now.
Hala şike yapma derdindeler. Ah be Kvara.
Bunda şike yok bu arada.
His positioning was spot on.
Ya dengesi bozulmuş olabilir de o kadar da değil ya.
Daha çocuk genç. Nasıl geçsin? Arda olsa pı pı geçer.
Kvara.
Anne yok. Yok.
Oh, what a mistake!
Yok. Yok.
Oh, it's come loose.
Oyun oynuyoruz.
Bit too much weight on the pass. Gavi.
Hem ben biz yapamıyoruz. Hep döküyoruz.
Evet biz hiçbir şey yapamayız. Yapıyoruz da yapamayız.
They're not going to make any further progress now. Not quite.
Arkadaşlar az. Anne!
Best of could haves and should haves.
Anne!
Look, the game is full of ifs and buts.
Anne! Bu maç ya- bitsin yaparız.
Completed its journey.
Ne?
Yapacağız.
Ya yürü git ben gidiyorum.
Still absolutely nothing to report here goal-wise.
Ne?
Oğlum ben yapmak istemiyorum ya.
Mahmut abi dökeceğiz saçı, dökeceğiz.
Neyine dökeceğim?
Aa, o balkonda şey var ya, fındık. Oraya dökeceğiz.
Oradan bunda ne yapacağız?
Balkona dökeceğiz.
Balona mı dökeceğiz?
Hı.
Tamam onu yaparız. Denmiş mi bunu?
Shifted upfield.
Hı hı.
Patoz dövdü mü?
Ba- annem aşağıda hiç dedi ya.
Kendi kendine mi çıkardı?
Evet, başak ya.
He ben de.
<laughs>
Good one. The execution of it, not quite so.
Normal.
Ama az daha var orada.
That just required
Oo Kvara çok güzel. Kvara ne yaptın? Lobotka. Lobotka şöyle oynayabilir mi? Korner.
Ah be.
He's had a good look and given a corner.
Arkadaşlar bu maçı yenesim var. Bu maçtan sonra video biter mi?
Bitmez ya. Birkaç tane.
Biraz duraklatırız arkadaşlar.
Our very first corner.
Osimhen al oğlum. Ya çok gitmiş olabilir. Çok az yamuk.
Kaleye vurdun değil mi?
Yok Osimhen'i açacaktım da az yamuk vurdum. Hadi Kvara. Hop. Ah be.
Hadi Lamin.
It's a decent chance to
Tamam lan.
Lamin Yamal.
Sanki bir şey yapabileceğim. Lan ben taca çıkarır sandım onu.
Taca çıkarttırdı.
Hayır benim taktiği yapacak. Ama Lamin geri gelirken yapmayacağım
And he's managed to gift it back.
Oynuyor.
Lobotka.
Lobotka.
Almost seventy-five minutes on the clock now.
Şimdi Kvaratskhelia kaçıyor.
Very little to report from an attacking perspective.
Kaçırmayı biliyor musun sen?
Jim, it's a
Oyuncu kaçırmayı.
Nasıl?
cagey old game.
Nasıl kaçırıyoruz ya?
Pas attıktan sonra o oynatma tuşu var ya.
And little promise of a goal due to the shot-shy nature of this
Hı.
Oyuncuyu oynatma tuşuna sola çek.
contest, but I'm not giving up on it.
Pas at, çek.
There's plenty energy on the pitch not to give up.
Hope just yet.
Kvara. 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 Yanlışlıkla attığım pasa bak.
Koundé promptly onto that, and that is that.
Yanlışlıkla attım ya. Ben yanımdakine atacaktım orada pası.
And he cuts out the supply. He expected better, and so did he.
Hem de havadan değil. Nasıl oldu anlamadım. Lamine verecek. Lamine kayacağım.
Lamine Yamal really added the width there, thanks to his willingness to make the run.
Çok önce kaydım ya. Pedri sen o boyla nasıl yapabileceksin?
Barcelona showing a good level of intensity at this stage.
Hadi Lobotka. Ah.
They're calling on all their resources now.
O kay. Uy, defansa bak defansa. Beşli defans.
Now then, the ball's
Beşli defansa mı aldın?
E, ben almadım. Üçlü defanstı.
Yaptın.
Wonder if there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Onların sol bekle sağ bek vardı. Onlar kanat oynuyordu. Ben de onları ne yaptım?
Defans aldın.
Sol bekle sağ bek yaptım. Zaten sol bekle sağ bek var.
Well, they shouldn't be dawdling at this stage. They need to get the ball in the mixer and quickly.
Uzatmaya da gitmiyor.
Arkadaşlar burada duraklamayı alacağız.
There goes the whistle.
Bir dakika beklerseniz. Başladım. Arkadaşlar arkadaşımın şarjı bitmiş.
Nerede oynayacağım?
Arkadaşımın şarjı bitmiş. Bir dakikalık bir yere gidip geldik. Arkadaşlar şimdi bir dakika.
Kesinlikle.
Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar şimdi şarja takacak. Bir, bir tur daha yapacağız. Ondan sonra ama video bitecek arkadaşlar. Hadi Muhammed abi tak da artık.
Ya nereye takacağım?
Bilmiyorum.
Ya da videoyu bitirek mi ya?
Bitirek mi?
Bitirek. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya da bitirme kararı aldık ikimiz.
Bugün dostluk kazandı.
Bugün dostluk kazandı hakikaten. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Like atmayı,
Unutmayın.
abone olmayı, sizleri seviyoruz.
Unutmayın.
Kendi unutmayın.
Bildirimleri açmayı.
Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.
Kendi mutlu kalın. Hepiniz like atın bu arada.